Date çok kötü geçiyor. Buluştun o kişiyle. Kaçabiliyor musun?
Tabii ki. Şöyle diyorum, bana kıymetli vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederim.
<chuckles>
Seninle bu kıymetli 45 dakikayı geçirdiğim için çok mutluyum. Mesela bir tane çocuk bana sadece eski nişanlısını anlattı. 45 dakika.
<laughs>
45 dakika boyunca ve yani böyle şey düşündüm. Yani benim de eski kocam var ama bir dakika bile bahsedemedim falan.
<laughs> Ya tabii canım, koca yani.
Sonuçta ben level atlamışım yani. Anladın mı?
<chuckles>
Ve şey var, yani bunu istemediğimi anladım yani. Bu kadar geçmişinde henüz o. Demek ki oraları geçmedi henüz.
Hı hı.
Çok uzun bir terapi yolu var önünde. İnşallah gitmiştir, başlamıştır. Çünkü çok uzun bir yol.
Ya da date'lerde bunu anlatıp <laughs>
Aman Allah'ım ya, anladın mı? Her bir kıza 45 dakika anlatsa tamamlanacak zannediyor o 3 yıl.
Evet.
Öyle bir şey yok aptal, gideceksin.
<laughs>
Herkes kendi sorumluluklarını alacak. Bir de o bu yani çok ilginç değil mi? Beyefendiler halı sahaya gidiyor.
Halı sahaya, evet.
Ama terapiye de gitmeleri lazım.
E, tabii.
Çünkü onlar da bu ülkenin gerçeklerinin içindeler ve onlar da aynı iktidar dinamiklerinin içindeler ve onlar da bu ilişkileri bizimle yaşamaya çalışıyorlar. Onların da hisleri var ifade edemedikleri, onların da kırgınlıkları var yaşayamadıkları. Destek almaları gerekiyor herkesin yani. Ve alması lüksmüş, alması yasakmış, alması onu sanki başka bir şey yaparmış falan gibi algılanıyor.
He he.
Ve o sırada onlar hiç oraya gitmedikleri için bütün kadınlar terapide, terapide, bütün kadınlar terapide.
<chuckles> Evet, hep beraber. <laughs>
Anladın mı?
Terapiye.
Yani teravih namazı gibi terapide.
<chuckles> Tera <laughs>
Yani ben vallahi artık yani beraber çözelim abi sorunlarımızı.